Merhaba arkadaşlar. Bugün, dosemeyi bozmadan bir odayı nasıl bölebileceğimizden bahsedeceğiz. Asma bölmeler, bu konuda harika bir çözüm sunuyor. Asma bölmeler, bir odayı görsel olarak bölmek için kullanılan, yere sabitlenmemiş, bağımsız yapılar. Çok yönlü ve pratikler, çünkü kolayca taşınabilirler ve ihtiyaçlarınıza göre yeniden düzenlenebilirler. Asma bölmeler, çeşitli amaçlar için kullanılabilir. Örneğin, bir oturma odasını çalışma alanında ayırmak, yatak odasında bir giyinme odası oluşturmak veya açık plan bir mutfakta yemek alanını tanımlamak için kullanılabilirler. Şimdi, asma bölmelerin farklı tasarımlarına ve özelliklerine bir göz atalım. Asma bölmeler, çeşitli malzemelerden yapılabilir. En yaygın malzemeler arasında ahşap, metal, cam ve kumaş bulunur. Ahşap bölmeler, sıcak ve rustik bir görünüm sunar. Metal bölmeler modern ve endüstriyel bir görünüm sunar. Cam bölmeler, ısıgın geçmesine izin verir ve odayı daha geniş gösterir. Kumaş bölmeler ise yumuşak ve rahat bir atmosfer yaratır. Asma bölmelerin farklı boyutları ve şekilleri de mevcuttur. Bazı bölmeler, sadece birkaç santimetre genişliğinde olabilirken, diğerleri birkaç metre genişliğinde olabilir. Bazı bölmeler düz olabilirken, diğerleri eğri veya dalgalı olabilir. Asma bölmelerin ayrıca farklı işlevleri olabilir. Bazı bölmeler, sadece görsel bir ayrım sağlamak için tasarlanmıştır. Diğerleri ise ses yalıtımı veya gizlilik sağlamak için tasarlanmıştır. Asma bölmelerin kurulumu genellikle oldukça kolaydır. Kogu bölme, basit bir montaj işlemiyle kurulabilir. Ancak, bazı bölmeler, profesyonel bir kurulum gerektirebilir. Asma bölmeler, bir odayı bölmek için harika bir çözüm sunar. Çok yönlü, pratik ve estetik açıdan hoştur. Asma bölmeler, bir odayı yeniden düzenlemek veya yeni bir görünüm kazandırmak için harika bir yoldur. Merhaba arkadaşlar. Bugün, odanızı bölmek için harika bir çözüm olan asma bölmelerden bahsedeceğiz. Dosemeyi bozmadan, odanızı farklı alanlara ayırmak için harika bir seçenek. İlk olarak, asma bölme çeşitlerinden bahsedelim. En popüler seçeneklerden biri cam bölmelerdir. Cam bölmeler, odanıza sıklık ve modern bir hava katar. Ayrıca, ısıgın geçmesini sağlayarak odanızın daha aydınlık görünmesini sağlar.
Cam bolme cesitleri arasında surgulu cam bolmeler, katlanır cam bolmeler ve sabit cam bolmeler bulunur. Surgulu cam bolmeler, küçük alanlar için idealdir çünkü yerden tasarruf sağlar. Katlanır cam bolmeler, daha büyük alanlar için uygundur ve odanızın görünümünü tamamen değiştirebilir. Sabit cam bolmeler ise daha kalıcı bir çözüm arayanlar için idealdir. Cam bolmelerin yanı sıra, ahşap bolmeler de popüler bir seçenektir. Ahşap bolmeler, odanıza sıcak ve doğal bir hava katar. Ayrıca, ses yalıtımı sağlamak için de kullanılabilirler. Asma bolmeleri seçerken, odanızın büyüklüğü, tarzı ve ihtiyaçlarınız göz önünde bulundurulmalıdır. Ayrıca, bolmenin malzemesi, rengi ve tasarımı da önemlidir. Asma bolmeleri monte etmek oldukça kolaydır. Genellikle, bolme duvarınıza vidalanır veya yapıştırılır. Ancak, bazı durumlarda profesyonel bir yardım almak gerekebilir. Asma bolmeler, odanızı bolmek için harika bir seçenektir. Sık, pratik ve uygun fiyatlıdırlar. Umarım bu video, asma bolmeler hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olmuştur.